Evet. İzne gitmeden kuşlarımıza bakıyoruz son kez. Oy oy dişim benim. Bunlara çok güveniyorum ve yavrularını aldım. İnşallah iyi olacak. Ve de şöyle bir şey daha var. Benim bir miski vardı. YouTube'da gören vardır. Kinder Sürpriz diyordum kendisine. Onu kötü bir havada kaybettik. Eşi vardı dumanlı. Eşi duruyor ama kendi gitti. Ama şöyle yumurtayı ben kaydırırken bayağı bir uğraş, uzun bir hikayesi oldu. Böyle bir çift kuş çıktı. Sanırım miski olacaklar. Koyu miski ya da dumanlı, ikisinin biri. Böyle yüzükledim bunları. Allah nasip ederse tatilden gittiğim geldiğimde ölmezseler yaza bunları uçuracağız ilkbaharda. Acele etmeyeceğim. Yavaş yavaş uçuracağım hepsini. Çünkü bu havalar biraz tehlike. Yuvam büyük ama küçük bir yerde tutuyorum. Bak anneleri de bu. Annesini de göstereyim. Aa, gel bakayım kızım. Bakın annesi. Annesi bu. Dişi dumanlı. Hiç uçuramadık yani. Uçurdum dersem yalan olur. Çünkü geç hadi geç. Başka, evet, benim sabunlerin atası, yani annesi. Bu dişi sabuni. Evet. Bu da onun erkeği. Topal. Bu çıkartacağım. on bir yaşında vardır. dokuz on yaşında en kötü vardır. Bunların soyunu besliyorum. Şimdi bu üç tane sabuni yavru var altlarında. Baktırıyorum onlara. Ama ikisi üstteki sabunlerin. Hep. İkisi üstteki sabunlerin. Biri kendilerinin çıktı, ölmedi de. Ama hangisi onların onu bilmiyorum. Şöyle üç tane sabunisi var. Maşallah subhanallah. Benim sevdiğim sabuni türü. Beyaz, benekli falan değil de düz olması çok güzel. İşte bunları üç, iki de o beş. Allah nasip eder on tane yavru yaza kadar yaparsam, yani bilmiyorum, olursa on tane yavru belki olur hani. Uçuracağım ve videolarını yine atacağım. Ama güzel. Yani sabunlar güzel çıktı. Ben sevdim sabunları. Yormuyor insanı. Evet, izne giderken şöyle bir şey yaptım. elli litrelik bir su. Videoda göreceksiniz, suyu kullandı. Yem yaptıydım. Çok kötü bir olay oldu. Yemi etrafından tabi karışık yem veriyorsun. Hayvanlar yere döküyor. Tek yem kullanacaksın abi. Yani buğday vereceksin, en güzeli o bence. Ama ne yazık ki buğday vermedik. Karışık yem verdik. Böyle oldu.
Hepsini yere döktüler. Bantla tekrar kapadım bunu. Ayarlıyorum. Biraz ışık açık kalsın. Yavrulara kusmuşlar. Son yemini yesinler. Sonra yine kapatacağım. İşte böyle bir kuşçuluk uğraşıyoruz. Hop.